O, o,
Oh, yandı.
o, oh. Pişmiş hıyar da yedi ömründe.
Herkese merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba arkadaşlarımız. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün annemle birlikte sıcak veya da soğuk yarışması oynayacağız.
Evet, görelim kime sıcak, kime soğuk çıkacak.
Evet. Ay, sıcak bence her zaman kötüdür. Şimdi isterseniz. Ee, hayır, at, evet.
Başlayalım.
Bir, iki, üç. Başladık. Bunu ilk önce karıştırıyorum bir dakika.
Bunun içinde yazmışıq soyuq sıcakları.
Evet. Şimdi karış atıyorum anne. Bak bir iki üç diyeceğim alacağız, tamam mı?
Bunları da Mehdi biləmizə gətirir. Bizim xəbərimiz yoxdur.
Bir iki üç diyeceğiz alacağım. Tamam mı? Bir, iki.
Sen koy onu, onu koy.
Ha, buraya.
Evet.
Bir, iki, üç. <laughs> Zaten benim önüme gelmişti. Şöyle oturayım.
Herkes önündeki.
Sıcak!
Soyuq. Elə mənim qabağıma qoyublar. <laughs> Gəl, bunlar salıram.
Ya hayır. Bir dakika annem.
Sal. Aa.
Tamam.
Soyuq.
Önümdeydi zaten. Bakalım içinde ne var.
Soyuq.
Hazır mısın?
Açalım.
Bence sen şanslısın.
Açalım. Açalım.
Hayır ya ne olur arkadaşlar bakar mısınız?
Oo, donmuş.
Ay.
Oo.
<laughs> Ama anne yanıyor, bakar mısın?
Ben, bak bura benim de buz tutuyor. <laughs> Bu necə yiyəcək?
Arkadaşlar inanılmaz. Asıl ben nasıl yiyeceğim?
Qoca necə yiyə biləcək? Oh, dişləri, dişləri.
Dişlerim <laughs> yanıyor.
Oh.
Ama güzelmiş tadı.
Oh.
Havuça benziyor.
Evet, donmuş da kaşıyor. <laughs>
Ben beğendim.
Oy, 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 oy.
On üzerinden kaç veriyorsun buna?
Abi, beş, beş.
Ben ben sekiz. Beğendim çünkü.
Hepsini yemeseniz olur.
Tamam. Şimdi diğer tura. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci tur, ikinci turumuzdayız.
Evet arkadaşlar. İkinci tur. Tələsmə.
Evet. <laughs> Heyecanım var. Şimdi
Bir, iki, üç.
üç, bir dakika alma, bir dakika. Bir, iki, üç, al.
<laughs> Ama olan da değil.
<laughs>
Al. Bakalım, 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 bakalım.
Soğuk benim önümde. İnşallah soğuk.
Soğuk.
Hayır.
Arkadaşlar soğuk.
Bana da sıcak zaten. Açmama bile gerek yok.
Aa, sıcaklar sen yiyecek soğuklardan ben.
Hayır ya.
Gel.
Ama ben ama
Neymiş, neymiş, neymiş. Buranın istiləşibdi.
çok sıcak.
Bura istiləşibdi. <laughs> O koymuştu.
Üç, iki, bir, kaldır.
Əmbə, donmuş bak arkadaşlar, üstünde buz var. Görüyor musunuz? Üstünde buzları. Görüşüyor mu bilmiyorum.
Bakar mısınız?
Şimdi yine düşer aşağıya ha. Sen de.
Ben bunu yemesem olur mu? Ya en sevdiğim meyve.
Olsa eksi, eski, ne ne eksi koyaram da.
Oy, barmaqlarım donur, eləcə eləsə dişləmə. Başlayalım.
Ben çok sıcak. Çok soğuk diyecektim.
Elə bil ki, əmbə dondurmasıdır.
Ben de su gibi içiyorum böyle.
Əmbə dondurması yeyirəm.
Hmm, nom, nom, nom.
Təşəkkürlər. Əmbə dondurmasıymış Melika.
Ay. Anneciğim bana da bir tane.
Gəl.
Teşekkürler. Oo çok sıcak.
<laughs> Nasıl olurmuş?
Ama çok güzel.
<laughs> Tadını beğendin mi?
Ay, dilim yandı dilim.
<laughs> Ama yandırmasını da eşitmemişti o.
Em, ya eve dondurmasını işitmemiştik anne.
<laughs> Ama ben dondurması var da niye yeməmisən?
Yok.
Sən de uşaq idin də, indi iki ildir ki yeməmişim. Bəslənizi.
Ben beğendim.
Oo, çox gözəldir. Mən çox sevdim
Hmm. Ben de tadına bakmak istiyorum. <laughs>
dondurmanı. O da dişlərini satdı.
Şimdi o zaman üçüncü turumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü turumuz var.
Evet arkadaşlar. Bu da çünki hamısı elə isti çıxır Melikiyə, sıcaq çıxır. Ona xatir sıcağı bir dəfə qoyduq Melikiyə ki, çəkmək zorunda olmasın.
Neden? <laughs> Özür sen atı.
Gəl.
Sen atı.
Yox. Elə sən.
Tamam, karıştırıyoruz.
Atıyorum, atıyorum. Attım.
Atıyorum. Ay bir tanesi düştü. Benim önüme.
Gelmiş. O da sənin. Sen onu seçtin də.
Ay ne olursun yok, ne olursun.
Sıcak.
Soğuk. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hmm, sıcak.
Evet.
Sıcak.
Anne bundan sonra sana şehir dedirteceğim.
Neymiş? Sen sen ne zaman hemen nedir?
Bilmiyorum, belki de hıyardır. <laughs> Hadi inşallah hıyar olur.
Bucuk. İyi gəlir.
Ay limon.
İyi gəlir.
Ay evet.
Səncə?
Evet. <laughs> Yes, ama hepsi kötü.
Sen gördün. Hmm. Oo, yandırır, yandırır. Bax bura.
Ben şu anda sevineyim mi üzüleyim mi?
Fatih. Nədir yiyəcək biz bunu?
Sen daha üzül, ben üzülmeyeyim. <laughs> En azından soğuk.
İşləyəcəyik.
Ya!
Yandırırıq bu.
Hani bakayım bakayım.
Mən necə yeyəcəm?
Anne hani <laughs> birazcık.
Ee, yandırmır.
Yok ben al.
Gəl. Hə?
Anne ben alıştım artık sıcaklara, yakmıyor beni.
Evet.
<laughs>
Yiyelim.
Ama yakamaz o.
Oo.
Kabuğuyla yedim bir de. Ben ben ısıracağım.
Yandırır.
Ay. Bakamıyorum ya. <laughs>
Həm də ki pişib ha, acılaşıb.
Ay.
Ben yiyeyim mi? Sen kaç kişi ısırdın ya?
Hı.
Yeter artık.
Isıranmamışam. Hələ ısıranmamışam.
Ben yiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Yemesem mi acaba?
Hmm.
Ağzıma sıkayım bir dakika.
Oo.
Ağzıma sıkayım.
Hem tuş, hem yandırır. Hmm.
Ay!
Olur mu? Bu kadar.
Bitti mi?
Hı?
Benim de bu kadar.
Olur mu?
Birazcık sıkayım.
Dondurur o da. Hı? Soğuk derim.
Soğuk ama. Dişlerim çatlıyor anne. Soğukmuş soğukmuş.
<laughs>
Peçete alayım. O zaman dördüncü turumuza devam ediyoruz.
Devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü turdayız.
Dördüncü tur geldi.
<laughs> Bana bu sefer önünde soğuk var çünkü bir önceki tur e, soğuk yemiştim. Şimdi
Evet ama arkadaşlar soğuğun yemeği sıcağın yemeğinden rahattır.
evet yani.
Sıcak çətin olur.
Evet, karıştır.
Aa,
Atıyorum. Tamam, attım.
mən də getdim.
<laughs> Önüme geleni ben aldım. Açıyorum arkadaşlar. Anne bir dakika, beraber açalım. Anne soğuk, yes.
Sıcak.
Yes yes yes.
Evet, şansın elə bil ki, yaver geldi belə bax.
Koyabilirsin. Döndü. Hızlı giden atın nokta nokta seyredişler. Açıyorum.
Açdın sen. Oo, bamadı, bamadı sev.
Yes.
Oo, sıcak pomidor. Vay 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 görünə.
Ben de buraya koyayım.
Dağ yandırıyor.
Oo, bakayım anne. Oh, anne gerçekten yanıyor bu yalnız. <laughs> Yiyorum arkadaşlar ben. Dondu evet anne.
Sıcak domates, soğuk domates.
Ve soğuk domates.
<laughs>
Domates. Domates.
Pomidor.
İngilizcesi aklıma düşmedi ya.
<laughs> Oo, yemek
Söylüyorum ama.
Tomato.
olmur.
Evet, tomato.
Ah.
<laughs> Tabii de şaka yapıyorum arkadaşlar.
Hem sıcak hem tuzsuz. <laughs> Tuzsuz pomidor.
Düşünemiyorum şu anda senin. Ne iyi ki bana gelmedi o.
Hmm, oh, oh, yandım.
Ne iyi ki bana gelmedi.
Ya, yandıran da sen söylemesen ki.
Hı hı. Zaten bunu bile sevmiyorum ama sıcaktan iyidir.
Aa, doğrudan da Amerika pomidor söylemez.
Hı hı. Tuz da iyi olur sadece.
Domatese. Ay ben söylerim ama bu çok dağıldı.
Anne yedin mi? Anne ye bak, ben benim gibi bu şöyle ısır, iki diş bitsin. Geçelim beşinci tura. Ama annem yesin.
Tamam, yeterli. Yeter.
Olur.
Evet, yeterli sayılır. Beşinci tura geçelim.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi beşinci rounda düştük.
Beşinci tur.
Düştük.
Evet.
Asansörle. Ya bu sefer benim önümde sıcak var ama inşallah soğuk gelir. Onda gözüm var, istiyorum. <laughs> Şimdi karıştırıyorum.
Neden? İndi mən hamısını sıcaq yemişəm. Hamısı mənə gəlibdi.
Ya bilmiyorum.
Bərabəriz.
Bilmiyorum anne ama onu istiyorum. Benim onda gözüm var, onda gözüm. Anne hadi şiirini söyle. Açıyorum.
<laughs> Atıyorum. Aa.
Tamam, ben bir, iki, üç, ben bunu istiyorum.
İşte.
Tamam. Anne birlikte açalım anne, söyleme tamam mı? Sıcak mı?
Soğuk.
Hayır.
Göz koyulmuşmuş.
Sıcak. Üf.
Evet.
Ya.
Soğuk.
Gözüm var dedim bir tane ya.
Soğuk.
Öf.
Soğuk. Açalım mı?
Bir dakika anneciğim.
Açalım. Soğuk.
Anne bekle anne. Bence bu.
Mən deyim nə mənədir.
Ne?
İlə gəlmədi.
Kadın patlıcan mı?
Nə? Xiyar.
Aa, çok teşekkür ederim. Açıyoruz.
Evet.
Ay ya.
İsti xiyar yiyecek Melike.
Yanıyor yalnız bunun için.
Pişmiş xiyar. <laughs> Xiyar pişmiş.
Koklar mısın bir?
Ali o qəşəng ya, qaşlar eləməyib indi.
He? Anne seversen al burada koklarsın yani. Ben istemiyorum onu ya.
<laughs>
Şuna bakar mısınız?
Qoca donmuş xiyar nə mənə.
Ya Rabbim ya Rabbim.
Bax bura bax, mənimsə sənin üçün az deyil elə. Donmuş xiyar.
Suyuna bakar mısın? Ay elim yandı. Suyu nasıl var?
Bax ora kəbabı xiyar olubdu. <laughs> Xiyar kəbabıdır.
Anne yalnız görünmüyor senin öyle.
<laughs> Bax, bax, bax. İstilərin üstündən bir daha da bu soyuq.
Nasıl yiyorsun şu anda?
Lap dedi.
Dişlerin donuyor.
Xarıcı xurcu edeyim.
<laughs> Ya ben nasıl yiyeceğim? Seninki kolay. Ben yerdim yani. Ay.
Mən yedim ha. Bama doğru sən də dedin ha. Annem yiyip qutarsa. Hmm. Pişmiş kebabı. Bax, bax, mən heç xiyar sevmərəm.
Neden ben severim ya.
Hələ onun da elə nə pişmiş nə çiğ. <laughs>
İçini yiyorsun. <laughs>
Yemirəm də. Bir daha da bu yeyirəm də bəsdir. Mən yemirəm.
Tamam.
Bax, bax. Əslən söyürəm. Bir salat da söyürüm deyə.
Tuzlu bu.
Melike yalayacaqsan bir şey kimi.
Ama tuzlu. Ha, lim, limonun yanında kaldı sanki o yüzden.
<laughs> Ama sen çilenmemişsen keşke yok.
Neden? Bakar mısın suyuna?
Buhar çıxır.
Görünmez ki buhar kamerada. Arkadaşlar bakın. <laughs> Islatmam lazım değil.
Bəs, ha.
Evet, kötü bir şey ya. İstersen tadına bak anne.
Vah vah vah. Altıncı tura geçelim.
Altıncı tura geçelim. Arkadaşlar şimdi altıncı turumuza geçtik.
Altıncı tur.
Şimdi anne tamam. Ee, şiiri sen yapıyorsun. Karıştırıyorum karıştırıyorum. Hadi yap bakalım şiirini.
Attım.
Bu düşmedi, ben de. Ben aldım bunu.
Bir de ben almıştım.
Tamam. Açıyorum anne, söyleme anne, söyleme anne.
Açıyorum, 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 açıyorum.
Sıcak! Hayır!
Soğuk.
Hayır, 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 ne olur.
Alır mısınız lütfen? Alır mısınız Melikeciğim?
Hayır.
Alır mısınız sıcağınızı? İşte gelmişmiş bize. <laughs> Altıncı tur.
Açıyoruz.
<laughs> Evet. Yani donmuş badımcan kim yiyibin diyeceğim.
Pişmiş patlıcan.
Pişmiş badımcan yerle, donmuş badımcan yemeğini görmemiştik.
Biraz değiştirelim o.
Al. Ye. Ye.
Değiştirebiliyor mu?
Ye de.
Gerçekten kabul ediyorsun.
Ye.
Ben yiyorum arkadaşlar.
Ye.
Kendisi kabul etti.
Bir hele badımcanın bir hele pişmişi daha.
Ama yok ya, oyunların dışında olur. Uf. Ya ben bunu nasıl yiyeceğim?
Yiyelim. Nasıl yiyelim?
<laughs>
İçimizde yemeyelim.
Kime?
O içimize de kötü bu an gelmesin de.
Evet ya, yemeyelim bu turu. Geçelim arkadaşlar.
Yok yiyelim. Arkadaşlar için yiyelim. Tadını diyelim de.
Evet, sizin like like atıp kanalımıza abone olmanız için arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar sizin için yiyoruz.
Ben de arkadaşlar, benim de ben de.
Bizim kanalımıza da abone olup like atarsınız inşallah.
Ben içini yesem olur mu?
Sizleri de biz çok seviyoruz. Sizin için yiyoruz.
İnşallah. Evet, içini yiyeceğim ben.
Oh oh oh.
Heşeye. Heşeye heşeye.
Hmm. <laughs> Oh, vah vah vah.
<laughs> Hayır.
Hmm.
Sen sevdin mi ya?
Oh. Şöyle de hem acıdır hem de donmuş. Ne olur? <laughs> Gözlerimi yum uçacağız.
Hayır, yemek istemiyorum. Bir kere artık geleceğiz.
Oh, oh. Arkadaşlar bəs olur da. Bəs olur da.
Sizin için arkadaşlar.
Ben, ben yedim.
Ne
Yedim içinden.
Yiyoruz da.
<laughs> Benimki pişmiş daha kötü.
Hmm, xeyr, pişmiş badımcanı yerler.
Ben yemem.
Çiğ badımcanla hələ o da donmuşun yeməmişlər, görməyiblər yemağın.
Ee, nasıl yiyoruz ya bunu? Yedinci, yedinci.
Geçelim. Yedinci tura. Evet arkadaşlar, bu da son turumuz olsun.
Yani yedinci tur.
Yedinci turumuz.
Şimdi anneciğim bu sefer de en son turu sen şey yap.
Yo Melike, sen eleme hele.
Karıştır. Ya neden? <laughs> Tamam şimdi atıyorum. Bir, iki, üç, seç. Ben buradaki önümdekini seçtim. Umarım soğuk gelir. Umarım anne yavaş.
Açım, açım.
Aç.
Soyun.
Niye ben içtim?
Soyun. Soyun.
Hey gözüme gözüme soğuk. Ya sıcak sıcak sıcak.
Keyfim mənə, keyfim mənə.
Sıcak. Sıcak.
Oh, keyfim mənə. De ne ora açsan da qutuldu. Açalım, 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 açalım.
Kalsın yani.
Bəh, bəh, donmuş sərini bura vurur. Oo. Oo. Oo, ne güzel. Sıcak çiz.
Bakar mısın?
Ne? Sıcak çiz.
Kötü kokuyor. Ya çiğ sıcak yenir mi ya?
Səninki so sıcak çiz, mənimki də soyuq çiz.
Ben...
Donmuş çiz. Ama o kadar da donmuş da. Qəşəngdir.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Oo, içindeki yakıyor, içindeki yakıyor.
Hmm. İçindəki çok soğuktu.
Benimkinde aynı zamanda sıcak.
Hmm.
Hmm. Dışarısı değil ama içi sıcak. Çok kıtır kıtır, şuna bakar mısınız? Ben beğendim. Birazcık sıkı ama güzel.
Hmm. Hmm.
Tabii soğuğuna yetmez arkadaşlar ama güzeldi.
Ne geçiyormuş? Dondurma kim yok.
Hmm.
Hmm.
Evet. Bunun bitirmesi kolaydı.
Geçiyorum.
Hmm. Güzel.
Hoşumuza gitti altımıncısı.
<laughs> Evet, kolaydı da.
Teşekkürler kameramanımız. Bunlar hamısını da Məhdi biləmizə gətirmişdi. Bizim xəbərimiz yox idi.
Evet.
Allah ağırmaz.
Evet. Teşekkürler. Arkadaşlar bu arada like atmayı, videolar, videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii hala abone değilseniz.
Evet. Teşekkürler arkadaşlar videomuza baktığım, baktığınız için.
Kanalımızı like eləyib, abone, kanalımıza abone olup videomuzu like elədiyiniz için sizə təşəkkür ediyoruz.
<laughs> Kanalımızı.
İnşallah hoşunuza gedər. Yenə istədiyiniz video olsa kommentlərdə söylərsiniz, ya biz də seviniriz. Teşekkürler. Hepinizi çok seviyoruz.
<laughs> Hoşçakalın.
Sağlıcaq, mutlulukla kalın.
Prenses Melike ile kalmayı da unutmayın. Hoşçakalın.